Kurtuluş Savaşı bu küçük binada, 1. Meclis binasında zafere ulaştı. İstiklale giden yolda en önemli kararlar bu çatının altında alındı. Sıra Cumhuriyet'in kökleşmesine gelmişti. Ancak bazı milletvekilleri binanın ve odalarının yetersizliğini dile getirmeye başladılar. Kimi vekillerse yeni bina için harcanacak parayla hayvan alınıp yoksul köylüye dağıtılmasını savunuyordu. Mustafa Kemal de durumun farkındaydı. Genç Cumhuriyet'in yeni bir meclis binasına ihtiyacı vardı. Bu tartışmaların sürdüğü günlerde 1. Meclis binasının 100 metre aşağısında İstasyon Caddesi'nde Halk Fırkası olarak yeni bir inşaat başladı. 1. Meclis binası İttihat ve Terakki binası olarak yapılmış ve meclis binası olarak kullanılmıştı. Sonuçta binanın işlevi değiştirildi ve ikinci meclis binası olarak kullanılmasına karar verildi. Ünlü mimar Vedat Tek, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın yeni genel merkezini İstasyon Caddesi'nde inşa ediyordu. Vedat Tek, saraylı bir aileden geliyordu ve önce Galatasaray Lisesi'nde, ardından Fransa'da eğitim almıştı. Bir taklitten ziyade Selçuklu ve Osmanlı mimarisini kaynak olarak almayı seçmişti. Yeni binasında da buna özen gösteriyordu. Bina bodrum üzerine iki kat olarak tasarlandı. İnşaatındaysa Kurtuluş Savaşı'nda esir edilenler çalışıyordu. Caddeye bakan basit giriş değiştirilerek Selçuklu tarzı kemerli taç kapı şeklini aldı. Böylece yeni Türk Devleti'nin köklerine bağlılığı ve ihtişamı simgeleniyordu.
Alt katın pencereleri dikdörtgen bir sadeliği yansıtırken üst kattaki sivri kemerli pencerelerde yine Selçuklu etkisi vardı. Kemerlerin üzerindeki turkuaz çini işlemeler ve geniş saçaklar binanın dış görüntüsünü tamamlıyordu.
Yani bir taraftan klasik Osmanlı mimarisinin unsurlarını kullanıyor ama bunu yaparken modern yapım teknikleriyle ve modern bir tutumla çeşitli parçaları bir araya getiriyor. İkinci meclis binasının en önemli kısmının genel kurul salonu olduğunu söylememiz mümkün. Çünkü burada cereyan eden performans, ülkenin kaderini tayin eden çok önemli bir performans.
Ana salonun kendine has bir akustiği vardı ve bu nedenle mikrofon kullanmaya gerek yoktu. Son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda kullanılan ahşap kürsü bütün haşmetiyle girişe yerleştirildi. Ön tarafı katiplerin kullanması için ayrılmıştı. En üstte ise meclis başkanının kürsüsü bulunuyordu. Arkası ise kürsünün haşmetini tamamlayan ahşap bir nişle kaplandı. Kürsünün sağına ve soluna birer loca yapılmıştı. Bunlar yabancı diplomatlar ve üst düzey bürokratlar içindi. Kürsünün tam karşısındaysa genişçe bir balkon bulunuyordu. Burası dinleyiciler ve medya için ayrılmıştı. Kürsünün solundaki bu yerse Reis-i Cumhur için özel olarak hazırlandı. Salon zemini tamamen ahşapla kaplandı ve ilk başta düz bir zemindi. Meclis binası olarak kullanılmasına karar verilince milletvekili sıralarının bulunduğu taban amfiteyatro şeklinde yapıldı. Yan duvarlara yarım sütunlar yerleştirildi ve yüzeyi Osmanlı usulü spiral bitki desenleriyle kaplandı.
Bu binada genel kurul salonunun daha gösterişli, daha özenli, daha süslü olmasını aslında bu binanın işlevinin dışarıda kendini ifade etmekten çok içinde barındıracağı performansın öneminden kaynaklı olduğunu söylemek mümkün.
Genel kurul salonunun tavanı ahşap çıtalarla karelere bölünmüştü. Bu karelerin içine 8 köşeli Selçuklu yıldızı motifleri yerleştirildi. Ahşap panoları çepeçevre saran kenar bordürlerinin içine ise Osmanlı tarzı bitkisel motifler yapılmıştı.
Yeni devletin meclisi için tüm detaylar düşünülmüştü. Mimar, Genel Kurul Salonu'nu Mustafa Kemal'in en sevdiği renk olan şafak pembesi renginde tasarladı. Girişte enine uzanan, iki ucunda merdivenlerin yer aldığı geniş bir koridor yer alıyordu. Bu bölüm Selçuklu ve Osmanlı bezeme motiflerinin desteklediği tekne formunda ahşap bir tavanla örtülmüştü. Binanın giriş katı milletvekillerinin ve memurların çalışması için ayrılmıştı. Bu nedenle sade ve gösterişten uzaktı. Ancak her detay genç cumhuriyetin tarihten gelen ve millet egemenliğine dayanan yeni yüzünü yansıtıyordu. Mimar, ahşap merdivenlerden çıkılan üst katta yeni devletin gücünü göstermek gerektiğini düşünüyordu. Zira ikinci kat yönetim katıydı. Başbakan, meclis başkanı ve cumhurbaşkanının odaları bu kattaydı. Merdivenlerden çıkıldığında alt kattakine benzer bir hol hazırlanmıştı. Burası özel aplikleri, aydınlatması ve ahşap tavanıyla alt kata göre daha görkemliydi. İkinci meclis binasının aydınlatmasında kullanılan avizeler Murano imzasını taşıyordu. Koridor tavanının tamamı kalem işçiliğinin Anadolu'daki en nadide örnekleriyle süslenmişti. Merdivenlerden üst kata çıkanlar ilk olarak bu muhteşem görüntüyle karşılanıyordu. Koridorun cadde tarafına konuşlanan Reisi Cumhur Odası özel olarak hazırlanmıştı. Sade ve gösterişten uzak odada Mustafa Kemal'in çalışma masası ve mobilyalar vardı. Odanın aydınlatması Mustafa Kemal'e hediye edilen zümrüt rengi avize ile sağlanıyordu. Tüm binada olduğu gibi bu odada yan odalarla bağlantılıydı. Böylece Cumhuriyet'in kolektif çalışma prensibi yansıtılıyordu. Mustafa Kemal'in çalışma odasının yanında kabul salonu hazırlanmıştı. Burası Cumhurbaşkanı'nın çalışma odasına göre çok daha ihtişamlıydı.
Cumhurbaşkanlığı odasının yanında meclis başkanı için tasarlanan oda yer alıyordu. Oda, millet egemenliğini temsil eden sade ancak estetik bir tarzda inşa edildi. Başbakanlık odası da milli egemenliği simgeleyen bir sadelik ve yeni Türk devletinin gücünü gösteren bir anlayışla tasarlandı. Bina, Cumhuriyet döneminin ilk idari ve siyasi binasıydı. Ancak geçmiş ve gelecek arasında tam bir bütünlüğü temsil ediyordu.
Enteresan olan birinci meclis binasının da ikinci meclis binasının da aslında parti binaları olarak inşa edilmiş olmaları. Ama şimdi kullanılan üçüncü meclis binası tabii meclis olarak tasarlanmış bir yapı. Bu anlamda da bu yapıların tasarlanışlarındaki temsili boyutu böyle düşünmek gerekiyor. Tabii meclis olarak kullanılmaya başladıktan sonra ikinci meclis binasının da biraz daha gösterişli, biraz daha önemini yansıtan, yani bu ulusal odak olma özelliğini yansıtan bir takım eklemeler gördüğünü de söyleyebiliriz.
İkinci meclis binasında milli devlete geçişin tüm izlerini görmek mümkündü. Çünkü meclis, devlette devamlılık esasına göre hareket ediyordu. 16 Mart 1920'de İstanbul'un işgaliyle kapatılan Meclis-i Mebusan'ın çanı milletvekilleri tarafından alınmış ve yeni meclis için Ankara'ya getirilmişti. Mustafa Kemal ve milletvekillerinin kullandığı odalar ve mobilyalar yeni sistemin ideolojik anlayışını fiziksel anlamda ifade ediyordu. Dinleyiciler Genel Kurul salonunda milletvekilleriyle aynı düzlemde yer alıyordu. Cumhurbaşkanlığı locası üzerindeki abartılı bezemeler sadeleştirilmişti. Meclis bahçesi özenle düzenlenmiş ve Millet Bahçesi adıyla tüm halkın kullanımına açık konserlerin verildiği bir park haline getirilmişti. İkinci meclis binasının karşısına Mebusan Kulübü olarak yapılması düşünülen binanın inşaatı aynı dönemde başlamıştı.
İkinci meclis binası ile Ankara Palas'ın karşı karşıya oluşları tesadüfi değil. Çünkü bu iki yapıyı Ankara'da yaşanan dönüşümün, toplumsal dönüşümün iki önemli mekanı, bütün kente yayılacak bir mekansallığın unsurları olarak düşünmemiz gerekiyor. Meclis binasında siyasal bir performans var, vatandaşlara dönüşüyoruz. Bunun karşısındaki Ankara Palas yapısının içerisinde de yeni kültürel faaliyetler var ve bu vatandaşların aslında eğleyecekleri modern yaşantının burada filizlendiğini görüyoruz.
İlk tasarımın mimarı Vedat Tek'ti. Ancak mimar işi bırakınca Ankara Palas binasını tamamlamak mimar Kemalettin Bey'e kısmet olacaktı.
18 Ekim 1924'te ilk oturumunu yaparak açılan 2. Meclis binası, Genç Cumhuriyet'in kökleşmesinde önemli bir role sahip. Çağdaş yasaların çıkarıldığı, çok partili hayata geçilen önemli bir yapı. Cumhuriyet'in ilk 3 Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal, İsmet İnönü ve Celal Bayar bu binayı kullandılar. 9 başbakan ve 7 meclis başkanı 2. Meclis binasında görev yaptı. 27 Mayıs 1960'a kadar 36 yıl boyunca Genç Cumhuriyet'in kalbi burada atıyordu. O günden sonra bir daha meclis binası olarak kullanılmamak üzere kapatıldı. 1979'da Kültür Bakanlığı'na devredilen bina, 30 Ekim 1981'de Cumhuriyet Müzesi olarak ziyarete açıldı. Bugün müzede Cumhuriyet tarihimizin en önemli olaylarını anlatan fotoğraflar, özel eşyalar, o dönem alınan karar ve kanunlar sergileniyor. İkinci Meclis binası eşsiz bir tablo gibi ihtişamını koruyor.